Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kitaplarımı tanıtacağım. İlk önce bu kitaptan başlayacağım. Bu Hızlı Okuma. Yazarı Murat Tunalı. Sayfa sayısı, bir dakika bakayım. iki yüz, iki yüz yirmi yedi sayfa. Şimdi e, bu kitabı tanıtacağım. E, işte kitabın adı. Adı da Günle Yarışan Yarışçı. Yazar Ahmet Öner. Sayfa sayısı da sayfa sayısı yüz seksen iki. Ee, bunu, bir de bunu tanıtacağım. Adı ba bir dakika arkadaşlar. Bulutlarda şiir yazan çocuk. Yazarını Behiç Ak adı mı öyle yazıyor. Bir de benim en sevdiğim bir tane kitap var. Oku, bunu en çok sevdiğim, okuyorum hatta. Adı bu. En sevdiğim. Adı Elma Kalıpları Sığmıyor. Adı Coco Simon. Sayfa sayısı da bir dakika. yüz elli beş sayfa. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hedef altmış abone. Bay bay. Kapamadım.